Hepinize merhaba. Ben Osman Tosun Kral. Sizlerle birlikte bugün video çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte Slenderman oynayacağız. Gerçekten saat şu an kaç biliyor musunuz? 11. Şu an 23:27 geçiyor. Şu an bu oyunu akşam oynuyorum. Gerçekten Slenderman oynayacağız. Bugün korkutucu bir oyun oynuyoruz size. Işığı açma asla kapatmayacağım çünkü çok korkuyorum. Artık akşam oyun oynayacağım diye. 12 oldu, hiç oynamıyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı, like atmıyorsunuz. Şöyle sonbahar mı? Yanlış sonbahar, sonbahar bitmiş. Ben şimdi videoya başlayayım ister. Sizin gibi başlıyorum. Reklam çıkmasın. İçine bir biçine eder yok videonun. Lan reklam. Beyler şu reklamı var, yapacağınız reklama koyun. Esenyurt'taymış bir de şu Türk temize mi? Ben verme ya. Evet beyler başladık. Beyler oyun yine donuyor ya. Beyler yüzümü kapatmak zorundayım. Çok kasıyor oyun. Başladık. Oyun kasınca ananı bekler, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber desek geçer ya korku. Şu üstündeki korku geçiyor Allahu Ekber deyince. Evet bu ne? 5 tane anahtar toplayacağız değil mi? Senin var video durdurulmasın, sinirlenmek istemiyorum. Allahu Ekber. Hayır, ölmek istemiyorum. Hayır. Ölecek mi acaba? Ölecek. Allahu Ekber. Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aziz Kurdis. Abi git abi. Ya öldük ya. Beyler öldük. Allah doya doya de gittim ben. Yeniden başla. Başlıyorum beyler sizin için. Devam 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 ki. Beyler beni ne çok arayı kalıyor ya bu şerefsiz. Slenderman. Bak yine karşıma çıktı. Ben ortadan gitmeyeceğim ha. Buradan git buradan. Geç buradan gelsin ya Slenderman mi çıkacak? Beyler ben devam edeyim. Işığı aşağı kapatmayacağım. Elektrikler gelse videoyu durduracağım. Ben çünkü korkuyorum biraz. Allah'tan korkuyorum. Kimseden korkmuyorum. Şöyle Slenderman'den kaçıyoruz. Ne anahtar anahtar toplamıyorum. Oğlum geç oyun çok korkutucu ya. Oğlum kırmızı şey gelirse var ya. Burası geç çıkış. Yani 5 tane toplasak buradan çıkıyoruz. Slenderman oyunu zaten bu sizin için. O korku oyunu sevenler için de size bunu şey yaparım işte. Ben böyle korku gizli dabbe oyunları seviyorum. Seviyorum öyle dabbe oyunları. Geçen böyle dabbe oyunları güzeldir.
Şöyle. Nerede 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 nerede? Beyler kaçın, kaç kaç kaç. Hadi hadi hadi. Kurban olayım hadi. Ben şöyle devam edeyim. Dışarıdan ses geliyor. Kaç, şu sesi açsana. Beyler sesi de açamıyorum ya. Umarım dışarıdan ses gelmiyordur size. Ben devam edeyim. Yoksa video olmuyor. Ben şöyle yapmaya devam edeceğim. Şöyle ben böyle devam ediyorum ve bu evin de Allah belasını vermesin, ses geliyor ya. Neyse ben böyle devam edeyim. Gürültüyü de azaltacağız inşallah. Beyler sesi tam açtım. Zaten yürüme sesi yüzde kaç biliyor musun? %70. Benim mikrofon sesim %100 zaten. Öyle yapsan yeterlidir. Abi ben korkuyorum ya. Ben gerçi korkuyorum. Bir şey çıkmazsa iyidir ya. Bir şey çıkmasına korkuyorum. İngilizce de olmuşlar, ne bileyim İngilizce de olmuyor. Şurada İngilizce bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Güzel bu labirentin kesin çıkacak karşımıza. Kesin çıkacak. Şişe çıkacak karşımıza. Biz de o ikonikten kaçarız. Beyler biz çok kötü yere... <gasps> Allahu Ekber Allah. O Slenderman. Kaç. Koşsana. Oğlum bizi yakalayacak. Allahu Ekber. <laughs> Oğlum gerçekten çok korkuyor ha. Slenderman gelmesinden. Allah şöyle bir devam edeyim. Ses de çok gelmiyor. Ben şöyle devam edeyim işte. Beyler şu anda devam ediyoruz. Exit'e geldik, yine aynı yere geldik. Başka yerden çıktık lan biz, çıkışı hangi yerden çıkıyorduk? Ya hak yine karşımıza gelecek. Hadi koş. Abi yakalamasın beni. Beni asla yıkamaz. Lan koşsana. Abi ayvayı yedik vallahi. Ama yakalayamaz beni çünkü. Zaten yakalama hakkı yok. Biz oynadık ya. İşte öyle beyler, ben oynamaya devam edeceğim. Ben biraz sesli konuşacağım çünkü korkuyorum. Bir de dışarıdan ses geliyor. Ya o evin gürültüsüdür ya. <gasps> Lan çıkış yok. Slenderman çıkmasın karşıma, beni sıkıştırır sanki. Lan burada yok çıkma. Evet, yapacağınız labirente sokayım. Yapacağınız labirente sokayım. Allahu Ekber. Yapacağınız labirente sokacağım ya. Bir tane şey çıkmadı vallahi. Oha. Ne kadar korkutucu bu oyun ya. Hiç anahtarı bulamadık.
Bulmuştum ya. Böyle bu oyun biraz zor geldi bize. Slenderman'dan kaçıyoruz. Anahtar bulamadım. Tüm gün şerefsiz beni yakalamaya çalışıyor. Ben nasıl şey? Arkadaş Slenderman dedim ya, korkuyor insan. Yanımda birisi de yok ya. Şu andayım. Gece yatabilirim inşallah. Kötü bir rüya görmek istemiyorum. Dua edeceğim yoksa. Instagram'da da Kürt ilahi atıyorum. İlahi şarkısı atıyorum. Abi beni yakalayacak mısın? Beni yakalayacak. Hadi bismillah. Allah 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 Allah. Geliyor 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 geliyor. Abi yakalayacak beni. Beni yakalamazsa iyidir ya. Lan nerede bu? Nerede nerede nerede? Hani nerede? Abi yakalamasın beni. Abi beni yakalamasın. Abi ayvayı yedik. Aha vallahi ayvayı yedik. Vallahi ayvayı yedik. Kesin yakalandık ben söyleyeyim. Ah biliyordum. Vallahi biliyordum. Ben bir tane almıştım. Ne demiş? Metrion 2 volt alabilirsin demiş. Ananı lan. Düğmeye bastım düğmeye. Reklam. Devam ediyoruz beyler ya. Yine kaybettik ya. 250 altın alırsak açıyormuş buraları falan. Sonra oynayacağız yani. Son kez oynayacağım zaten, video 10 dakika oluyor. Oynasam 3 dakika oluyor. 10 dakikadan sonra daha çekmeyeceğim, videoyu bitireceğim çünkü ben korkuyorum da yatacağım birazdan zaten. Videoyu yarın yayınlayacağım zaten. Bugün zaten 11'e. Allahu Ekber. Evet. Beyler ben yarın şeye gideceğim. Yarın ben Florya'ya gideceğim. Oradan yok ilk şeye gideceğim. Fatih'e gideceğim. Kapalı çarşı, oradan da Florya'ya gideceğim. Şeylerin evine gideceğim ben burada. OTK memurun evine gideceğim. Burak'ın evine gideceğim. Onun annesinin evine gideceğim. Telefon alıyorum ya. OTK memuru Burak Dostu da OTK memuru ceza veriyor. <gasps> Kaç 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 kaç. Alsana oğlum. Yakalayacak beni. Arkana bakayım. Bakma oğlum, bakma bakma. Ay oradan buradan yakalıyor ya. Gerçi hep buradan yakalıyor zaten. Bunlar var ya. Oyuna zor ya. Şeytan neden misin oğlum? Allah Allah. Ben buradan gittim, bir daha gitmem buradan. Var gidersem var yine karşıma çıkacak o şerefsiz. O şerefsiz ondan benim karşıma çıkacak. Biliyorum o karşı. Vay iki tane Slenderman var ha. Birisi uçuyor geliyor. Gerisi yürüyerek geliyor bana saldırmaya çalışıyor. Nasıl görüyor saldırıyor biliyor musunuz? Ya bana saldırmaya çalışıyor. Sokacı ya. Ya bana saldırmaya çalışıyor. Gerçekten öyle. De şimdi gürültü yok. Hoş görürüz. Abi nerede nerede hani nerede?
İşte Freddy videosu çekiyorum. Ben de Freddy sevmiyorum. Güzeldi ama ben çok eğlenceli gelmiyor. Ama diğer çok korkutucu gelmiyor, bu geliyor ha. Gerçi korkutucu değil demiyor. Ananı satayım. Ananı satayım. Bu. Bak buranın ortasına geldim var ya, burada çok kolay yakalıyor. Bir tane aldım. Bir tane aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bismillah. Allahu Akbar. Yakalayacak mı? Sanki cinin evine girip dua ediyoruz bu arada biz. Abi geliyor. Vallahi yemin ederim geliyor. Koş, gücünü kullan, gücünü kullan, gücünü kullan. Geliyor, geliyor. Bak vallahi geliyor. Bütün gücü ananı satayım, labirente girdi. Boş labirent çıksa var ya içlerinde bizi sıkıştıracak vallahi. Vallahi bizi sıkıştırır. Abi geliyor doş. Gözünü seveyim koş. Burada çıktı. Gece gece oyun çok korkuyorum. Gözünü seveyim. Hızlı git, hızlı. Bak yakalayacak bizi. Video kaç dakika oldu? 10 dakika olmuştu, bitireceğim ben şimdi videoyu. Yakalanırsın. Oynayamıyorum ya. Ananı avradını satayım. Acı yine çıkamam karşıma, yine aynı yere gidiyorum bak. Buradan başka yere, burada aynı yere gidiyorum bak. Gidiyorum. Ses yok. Yok bismillah. Beyler ben korkuyorum, sesini kısacağım. Kıs sesini, kıs sesini, kıs sesini, kıs sesini kıs. Ben biraz korkuyorum, sesini kıs. Beyler ben oyunu biraz sesini kıstım çünkü. Allah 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 Allah. Bismillah. Bismillah, kaç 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 geliyor. Saat kaç oldu? 23:38 geçiyor. Beyler saat 12'ye geliyor. Şimdi gelmiyor. Allah Allah. Nerede nerede? Işık var lan burada. Yok artık. Meksite burası bağlı. Abi ileri git, ileri git, yoksa buraya geliyor, hızlı hızlı geliyor şey. Işınlanarak geliyor bir de ya. Birisi uçuyor, birisi de yürüyerek geliyor valla. Devam et, devam et. Sesini biraz daha kısacağım, oyun korkuttu beni. Piyano sesleri geç korkutuyor. Beni yakalamaz ki tuvalet. Bakalım nereden geliyor. Beyler geliyor geliyor. Abi arkamdan geliyor ha. Bak buradan geldim, kırmızı şey yanmadı bak. Orada gitse beni yakalayacaktır ha. Video durursa var ya nasıl yakalamam. Ay yazıyor, gün yazıyor, hangi gün anasını satayım. <gasps> Ananı satayım, yürüyerek geliyor. Abi kaç, abi kaç, abi kaç. Kurban olayım kaç. Dede kaçış var orada ha. Slenderman'den kaçış videosu çekiyoruz beyler. Sizin için bu videoyu çektim. Bekle bakalım nereden gelecek.
Pardon bey, çok özür dilerim, küfür ettim yani. Şöyle asla ağzıma küfür ki çok karşıyım. Çok özür dilerim. Gerçekten küfür ediyorum az kalsın. Beyler küfür ederse da kimse videomu izleyip ki ana babalar diyor çocuklara küfürlü video izletmiyor zaten. Ben küfür etmiyorum, hiç merak etmeyin. Ben küfürsüzüm bak, gerçekten benim hakkımda gibi küfür etmiyorum. Bacı hangi taraftan gibi beklesene. Böyle ben yakalayayım en iyisi ya, zaten videoyu bitirmem lazım benim. Gelmiyor ha. Mutlaka bir yerden gelecek bu. Buradan sakın insan var beni sıkıştırır. Ya da bir gel beni görmez hadi nasıl yapacak ben de bilmiyorum. Ben bir bakayım. Geçi gelmiyor. Beni bulamıyor çünkü beyinsiz. Koskoca labirent var. Gelmiyor. Abi bunu 12 olacak ya. Annem babam yatmıyor. Yok, televizyon izliyorlar ben. Birazdan yatacak ne yapsın? Gelmiyorlar ha. Vallahi gelmiyorlar. Bunlar bir arabaya gitmişler. Gelmiyorlar beyler, gelmiyor. Vallahi gelmiyor. Ya İngilizce ben nerede bileyim İngilizce ya? Türkçe oyun yapacağınız oyun yok mu? Zaten hepsi şey. Burada da bir şey yazıyor. Bismillah. Ananı satayım, birden bir yerlerden geliyor. Acaba nereden geliyor? İt ol it nereden geliyor? Sen nereden geliyor? Buradan gitti, gitti. Oradan geliyor, oradan geliyor. Buradan geliyor. Abi yürüyerek geliyor. Ba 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 ba. Ba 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 geri zekalı bak bak geliyor. Yürüyüşüne bak, yürüyüşüne. Gel küçükçü gel. Gel dalam gel gel gel. İkisi gelse var ya hani ananı satayım gelse var ya ikisi tane. Korktun mu lan? Hortto. Baba. Slenderman oynuyoruz. Hortto gel gel hortto. İkisi sıkıştı benim var ya, bu bok yedik. Bu geri yürek geri uçarak geliyor. Gel gel. Salak ancak yakalamayı biliyorsun, gevşe yapmayı biliyorsun. Gevşek. Gel gel. Gel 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 gel. Gel şimdi, gel şimdi. Beyler saklanmaya çalışacağım, bakalım beni bulabilecek mi? Gel bakayım sen buraya. Ananı satayım ben ne yaptım? Oğlum yakalayacak beni. Arkana dönme. Arkana dönme, arkana dönme. Beyler. Görmedim beni, görmedim. Beyler. Aha yakalandım valla. Beyler. Olmak için bakmadım, yakalandım valla. Videoyu bitiriyorum ben burada şimdi.
Neyse, umarım videonuz belki bu kadar siz videonuz kazanamadım. Güzel bir videoyu çünkü çok korkutucu. Zaten akşam gece 12 olmak üzere. Gece de Slenderman oynuyoruz. Umarım videodaki defa ben YouTube kanalımda Slenderman videosu çektim. Videomuz bu kadar, tutmayı unutmayın da zaten yatacağım birazdan. Hadi tıkmayı unutmayın, sizin için video çekiyorum. Hadi bay bay, sizi diyorum. Abone olmayı unutmayın. Hadi hepinize.